Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedi ve ala aleyhi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşim, Kur'an mealinden devam ediyoruz. Enbiya suresi 36. ayette kaldık. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ zaman ra'ake seni gördükleri zaman ellezine keferu inkar edenler in yettehidûneke seninle ediyorlar illa ancak hüzven alay. Ehâzellezî yezkuru ehâze bu mu diyorlar ellezî yezkuru diline dolayan âlihetekum ilahlarımızı ve hum onlar halbuki onlar bi zikr rahmani Rahman'ın zikrini hum onlar kafirun inkar ediyorlar. Hulika yaratıldı el insanu insan min acelin aceleci. Seurikum size göstereceğim ayati ayetlerimi fela testa'cilun siz acele etmeyin. Ve yekulune diyorlar mete ne zaman hâze bu el vaadu vaat in kuntum iseniz sadıkın doğru sözlü. Lev ya'lemu bilseler ellezine keferu o inkar edenler hine zamanı la yekuffune men edemeyecekleri an vucuhihimu yüzlerinden ennara ateşi ve la an zuhurihim sırtların ve sırtlarından ve la hum yunsarun yardım göremeyecekleri. Bu kafirler ateşi yüzlerinden ve sırtlarından men edemeyecekleri ve yardım da göremeyecekleri zamanı bir bilseler. Bel doğrusu te'tihim onlara gelecek ba'teden ansın fetebhetuhum dona kalacaklar fela yestati'une ne güçleri yetecek raddeha geri çevirmeye ve la hum ne de kendilerine yunzarun mühlet verilecek. Ve lekad yemin olsun ki istuhzi'e alay edildi de bir rusulin birçok peygamberle min kablike senden önce fehaka kuşatı verdi billezine sahiru alay edenleri minhum işlerinden makanu şey bihi kendisiyle yestehziun alay ettikleri. Kul de ki men kim yekleukum koruyabilir billeyli gece ve nehari gündüz miner rahmani rahmandan bel ama hum onlar an zikri zikrinden rabbihim Rablerinin muridun yüz çevirmişlerdir. Em yoksa lehum onların var mı? Alihetun ilahlar temneuhum kendilerini men edecek min dunina bize karşı la yesteti'une nasra yardım edemezler enfusihim kendilerine bile ve la hum minna yushabun katımızdan da dostluk göremezler. Bel doğrusu metta'na biz yaşattık haulâi onları ve âbâehum ve atalarını hatta nihayet tâle uzun geldi aleyhim onlara el umur ömür. Efela yeravne görmüyorlar mı? Enna biz ne'ti duruyoruz el arda yeryüzünü nenkusuha eksiltip min etrafiha her yandan efehum onlar mı el galibun üstün gelen.
Kul de ki innema ancak unzirukum sizi uyarıyorum bil vahyi vahiyle ve la yesma'u işitmezler. Es-summu sağırlar ed-dua'e daveti izâ zaman ma yunzerun uyarılsalar. Ve le in dokunursa messethum onlara nefhatun birazı min azabin azabından Rabbike Rabbinin le yekulunne muhakkak diyecekler ya veylena vay bizlere inna muhakkak bizler künne zalimin zalimlerdik. Ve leda'u koruz el mevazine teraziler koruz el kısta doğru li yevmil kıyameti kıyamet günü için. Fela tuzlemu haksızlığa uğratılmaz nefsun hiç kimse ne şey'e zerrece ve inkâne olsa mitkale ağırlığınca da habbetin tanesi min hardelin bir hardal eteyna biha onu getirir koruz ve kefa ve kafiz bina biz hasibin hesap görücü olarak. Ve lekad yemin olsun ki ateyna vermiştik Musa'ya ve Harun'a ve Harun'a el furkane furkanı ve ziyaen bir ışık ve zikran bir zikir lil muttakin muttakiler için. Ellezine onlar ki yakşevne korkarlar rabbehum Rablerinden bil gaybi yalnızken de ve hum onlar mines saati kıyamet saatinden de müşfikun titrer dururlar. Ve hâzâ bu zikrun zikirdir mübarekun mübarek enzelnâh indirdiğimiz. Efe entüm siz mi lehu bunu münkirun inkar ediyorsunuz. Ve lekad andolsun ki eteyna vermiştik İbrahim'e rüştehu rüştünü min kabli bundan önce ve künne biz bihi onu alimin biliyorduk. İz o vakit kâle dedi li ebihi babasına ve kavmihi kavmine ma hâzihi bu ne ettemâthîlu heykeller elleti entüm leha akifun tapınıp durduğunuz. Kalu dediler vecedna bulduk âbâena atalarımızı leha bunlara abidin tapar. Kâle dedi lekad yemin olsun ki küntüm içindesiniz entüm siz de ve âbâukum atalarınız da fi dalalin mubin apaçık bir sapıklık. Kalu dediler ecittene söylüyorsun mu bil hakkı gerçeği em yoksa ente sen mine laibin şaka mı ediyorsun? Kale dedi bel doğrusu rabbukum Rabbiniz rabbus semavati göklerin Rabbidir vel ardı ve yerin Rabbidir. Ellezi öyle ki feterahun onları yaratmıştır o. Ve ene ben ala zalikum buna mine şahidin şahitlik edenlerdenim. Ve tallahi ve allahi le ekidenne tuzak kuracağım esnamekum putlarınıza ba'de sonra en tuvellu mudbirin dönüp gittikten sonra.